Selamünaleyküm arkadaşlar. 6 Şubat 2022 Pazar günündeyiz. Şu an Sokulu Çeşmesi'nin oradayız. Bekir abim ve gençlerle çay kaynatmaya geldik. Çayımız oldu. Şimdi çayımızı da Bekir abim eski bir çaycı olduğu için elinden yaptığı çaydan içeceğiz. <clears throat> Benim bardağı bir uzatır mısın?
İki şeker atalım.
Heh, evet arkadaşlar, Bekir abinin elinden yaptığı çay. Abiciğim eline sağlık.
Afiyet olsun. Şeker olsun. Kaç tane atalım?
Abi buna küçük değil mi? 3 tane at abi.
3 mü 4 mü?
3. Evet arkadaşlar, karlar bugün hava köyümüzde muhteşem. Tam bir bahar havası var. <clears throat> Hava çok sıcak. Güneşli, harika. Evet, burada da yalnızca su sesi var. Başka hiçbir şey yok. Muhteşem. <clears throat> Abi arabayı durdur istersen, söyle adama çay verelim. Karton var. Abi çay içer misiniz? Gel abi, hazır çayımız. Gel bir çayımızı iç. Evet, Emregil aşağı bağa gitmişti. Özel jiple geliyorlar ya. Lükse bak adamdaki ya. Bekir abi görüyor musun?
Bir tane buldum. Bu egri
Ney?
Çay verdi abi.
Karton bardak kanka orada beyaz poşetin içinde.
Abi canlı yayında mıyız?
Değiliz abi ama YouTube'a atacağım.
Ne yapacaksın abi?
YouTube kanalım var abi köyün.
He.
Çekip oraya yüklüyorum.
Peki bizim reklamımızı da yapacak mısın?
Yapalım. Reklamınızı söyle abi.
Yani şöyle mesela tepede birazdan iş makinalarımız çıkacak.
Greder buraya mı geliyor?
Greyder, kepçe, loader.
Abi sen tam adamını buldun ha.
Çok güzel.
He.
Gelsinler. Neredeler şu an?
Aa, şu tepenin arkasındalar.
Güzel.
Peki bana Büyükşehir.
Büyükşehir misiniz? Diyarbakır Büyükşehir'den mi?
Zaten göreceksin bütün yazıları.
Heh.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Karla Mücadele Ekibi yoğun mesaisini Çüngüş'e ayırmış bulunmaktadır.
Evet. Evet. Yani yapmak, herkes görevini yapınca sıkıntı olmuyor abi.
Abi bu reklam reklam değil mi?
Reklamdır tabii.
Reklamın kötüsü olmaz bak.
Tabii ki. Büyükşehir bana sponsor olsun abi.
Ah.
Aha.
Bak ben gitmiyor.
Hemen kendine pay çıkardı diyecek abi. <laughs>
Şimdi abi hemen dedi ki bana sponsor olsun.
Şeker şeker.
Şimdi
Evet, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne sesleniyorum. Lütfen <laughs> sponsor olun bana. <laughs>
Beni böyle nasıl oluyor bakın hele. Doldurayım ama.
aha bizden önce gelmiş bu.
Abi sponsor arıyorsun.
<laughs> O nedir?
Yok sayfa var diyor.
He.
Sayfa sayfası.
Param iyi mi benim?
Bu ayrı köpekler.
Duman nerede? Arabaya niye bindirip getirmişsin la?
Arkamızdan geldi.
Bagaja ataydınız.
Girmedi ki. Biraz o tarafa gitti oturdu.
Öptü.
O traktörle geldi ya bir kez ondan.
Çok teşekkür ederim.
Gidiyor musun abi?
Şeker olsun.
Davetiniz bol olsun.
Abi Allah'a emanet ol.
Sizler de sağ olun. İyi çalışmalar.
Hayırlı yolculuklar, sağ olasın abi.
Allah hele gene kepçe böyle bir bak.
Şekerini vermez mi benim?
Oralarda olabilir. Ya katliamı burada da burada.
Ben niye sakın bulamaz üstüne.
Ya bu